Kalçanı topukların üzerinde bıraktığın bir oturuşa doğru yerleşmeye başla. Beli çok fazla öne doğru itiyorsan hafifçe al beli geriye. Kalçan rahat, gövden kalçanın üzerinde uzamaya devam ediyor omurganla birlikte. Ve bütün gövdeyi dolduracak şekilde al nefeslerini burundan. Ağzından uzun boşalt. Her nefesi verdiğinde kalçanın ağırlığının topuklarına doğru biraz daha ağırlaşmasına izin ver. Ve bir sonraki nefes alışında arala gözleri, artık burundan aldığın ve burundan verdiğin nefese geçerken dizlerin arasını kocaman arala. Ellerini uzanabildiğin kadar ileriye doğru uzanıp koltuk altlarını yere doğru ağırlaştır. Eğer rahatsan koy alnı mata doğru, kalçan topuklarına doğru ağırlaşmaya devam ederken. Geniş bir nefes al, uzun boşalt burundan. Biraz ellerini sağ köşeye doğru yürüt. Hatta rahatsan sol elin sağ elin üzerine doğru gelsin ve kalçanı sol topuğuna doğru uzatmaya devam et. Dolan nefeste gel merkeze. Ellerini sol köşeye doğru yürüt. Sağ solun üzerine gelebiliyorsa gelsin ve kalçanı it sağ topuğuna doğru. Bedenin sağ yanındaki germeyi hisset. Derin nefes alıp uzun boşalt. Yavaş yavaş gel ortaya ve ellerin dizlerin üzerinde dört ayağa doğru yerleşmeye başla. Dirsek uçların karşıya doğru baksın, belini çok fazla düşürmediğinden emin ol. Nefes alırken kaldır çeneyi sadece yukarıya doğru uzat olabildiği kadar. Nefes verirken çek çeneyi göğüse, it ellerinle sırtının ortasını iyice geriye doğru kabart. Kedi inekten biraz daha farklı bir versiyon bu. Sadece çeneyi tavana doğru kaldırır gibi aç göğsün önünü. Nefes verirken it sırtın ortasını kocaman kabart geriye. Bir tane daha al, çeneyi uzat yukarı. Ver, it ellerle yeri, sırtın ortasını it yukarıya. Şimdi buna normal kedi ineğe doğru geç. Kuyruk sokumu yukarıya giderken alt belin aşağı doğru ağırlaşsın. Çek omuz başlarını geriye. Nefes verirken başlat kuyruk sokumundan hareketi. Sırtını kabart geriye. Bakışlarını gönder kasıklarına doğru. İki nefes daha kendi ritminde devam et.
Ve bir sonraki nefes aldığında gel açıl tekrar yukarıya doğru. Nefes verirken gönder kalçalarını geriye, ellerini iyice uzat ileriye. Tekrar gel çocuk pozuna. Dolan nefese tekrar gel doğrul. Sağ ayağını sağ elinin dışında önde yere doğru al. Dolan nefeste kollarınla birlikte alçak hamleye yüksel. Nefes verirken bük dirsekleri, sıkıştır kürek kemiklerini arkada. Al tekrar uza yukarı. Ver, sıkıştır. Bir tane daha al yukarı. Verirken getir sol eli koy yere. Alırken çevir gövdeni sağa ve sağ kol yukarı. Derin bir nefes alıp boşalt. Bir sonraki nefesi verirken arkadaki dizi yerden sıyırıp it topuğu geriye. 3 derin nefes buradayız. Üçüncü nefesin sonunda arkadaki diz yere, tekrar kollarınla yüksel alçak hamleye. Verdiğin nefeste iki el parmak ucu yere, sağ dizi düzleştir sırtı dikleştirirken. Ellerin altına istersen blok al, sırtını dik tutamıyorsan sağ bacağın arkasındaki germeyle kal. Dilersen bir parça sağ ayağı öne doğru alabilirsin ve yana doğru açabilirsin. Ve küçük küçük sağ ayağı sağa sola doğru hafif hafif salla. Hazır hissettiğinde koy sol eli yere ve dolan nefesi sağ kolu tekrar yukarıya uzat. Derin bir nefes al. Boşaltırken sağ el yere gelsin. Tam tur kaldır sağ ayağı buradan yukarıya doğru ve geriye doğru açarak uzat. Beli çok fazla aşağı düşürdüysen it beli kamburlaştır. Sağ topuktan geriye doğru uzamaya devam ederken sol ayağını geriye doğru açmaya başla. Ağırlığını sol eline ver. Kaldır sağ kolu yukarıya, kasıkları ileriye, sırt geriye. Bakışların rahatsa tavana doğru kalmaya devam etsin. 3, 2, 1. Sağ ayak arkada yere, sağ el mata doğru geldi. Tekrar döndün, sol ayağı da getirerek mata doğru. Sağ topuğu it geriye, bacağın arkasında iyice tatlı bir germe hisset. Ve tekrar getir, sağ dizi koy yere doğru. Kalçalarını salla sağa sola, ellerini de yumruklara doğru gel. Ve omuzlarınla yumrukların etrafında daireler çizmeye başla. Bir yöne doğru. Bunu yaparken dirseklerine bükmemeye dene. Ve terse doğru çevir. Tekrar koy elleri yere. Dolan nefesi sağ ayağını sol ayağa getir, sol elin dışında önde yere. Al nefesi, yüksel alçak hamleye, kollarınla uza yukarı. Ver nefesi, sıkıştır kürek kemiklerini arkada. Göğsü it ileri ve yukarıya doğru. Alırken uza yukarıya doğru, doldur gövdeni nefesle. Verirken sıkıştır kürek kemiklerini.
Al uza son bir kez. Nefes verirken sağ el yere. Gövdeyi çevir sola doğru. Dolan nefeste sol kol yukarı. 3 derin nefes buradayız. Üçüncü nefesin sonunda tak arkadaki ayak parmak ucunu sıyır dizi yerden gönder topuğu geriye. Derin bir nefes al. Boşaltırken arkadaki topuktan uzamaya devam et geriye doğru. Bacaklar güçlü. Bir sonraki verdiğin nefeste arkadaki diz yere, tekrar gelene doğru yüksel alçak hamleye. Ver, sıkıştır kürek kemiklerini arkada. Bir kez daha yüksel alırken, verirken getir. Koy elleri mata doğru. Kalçayı geriye doğru yürüt. Sol dizi düzleştir, sırtı dikleştir. Gerekli olan modifikasyonları yap burada. Bacağın arkasındaki germeyi hissetmeye devam ederken rahatsan baş parmak içeri dışarı. Bacağı yavaş yavaş sağa sola hareket ettir. Eller tekrar yere gelirken al sol bacağı geriye, tam tur geriye doğru uzattın. Sağ ayağını odanın gerisine sağına doğru aç, ağırlığını sağ eline ver. Sol kolu kaldırırken yukarıya sırtını geriye yasla, kasıklarını ileriye doğru it. Rahatsan bakışlar yukarıya doğru uzasın. 3 derin nefesin hemen hemen hepsini tamamlamak üzeresin. Yavaşça tekrar dön mata doğru. Arkadaki ayak parmak ucunu koy yere, sol ayak parmak ucun yerde. İt topuğu geriye, iyice bacağın arkasındaki germeyi hisset. Getir sol dizi koy, dört ayağını. Dolan nefese doğrul, dizlerinin üzerinden yukarıya doğru açıl kollarını. Nefes verirken gel otur. Kalçan topuklarında buluşsun. Sağ elini kalbine, sol elini karnına doğru al. Aldığın nefesi iki elini de genişletecek şekilde almayı dene. Verdiğin nefesi ağzın ucundan uzun üfleyerek boşalt. İki tane daha. Ve buradan tekrar eller yere, aşağı bakan köpek. Rahat ettiğin aşağı bakan köpeği bulmak için ister dizlerini büyük serbest bırak, ister gövdeni biraz üst bacaklarına doğru itip dizlerini büküp kalçayı yukarı ve geriye it. Rahat ettiğin yeri bulmak için vaktini kullandıktan sonra hazır hissettiğinde sağ bacağı yukarı ve geriye uzat. Sağ tarafta üç bacaklı köpek için. İlk aşağı bakan köpek, ilk tek bacaklı aşağı bakan köpek. Dolayısıyla çok derin girmediğinden emin ol.
Derin bir nefes al. Boşaltırken getir sağ ayağını sağ elinin dışında önde yere. Arkadaki topuğu geriye doğru uzatmaya devam ederken kalçanı hafifçe araya doğru bırak. Göğüs kafesini öne doğru uzatmaya başla. Bakışlar ileride. Kal burada iki derin nefes. Bir sonraki nefesi verirken avuç içleri sağlam köklensin yere. Kalçayı al yukarı ve geriye, it topuğunu geri ve yavaşça sağ ayağı buradan kaldırıp tekrar üç bacaklı köpek. Alırken bir kez daha şimdi dizi büktün. Yukarıdan geniş bir yarım daire yaparak sağ ayağı getir. Sağ elin dışında önde yere yerleştir. Kalça araya, göğüs ileriye. Ver nefesi tekrar tam bir adımda üç bacaklı köpek. Birkaç tur bunu yapacağız şimdi. Nefes verirken getir, kondur, araya ağırlaştır, karşıya bak. Tekrar al derin bir nefes verirken it ellerle matı, kocaman sağ bacak yukarı. Son bir tane daha geniş getir, yerleştir. Karşıya doğru gönder bakışları. Verirken bir kez daha üç bacaklı köpek. Sağ ayağı getir, yere yerleştir. Derin bir nefes al. Uzun boşalt. Hazırsan sol bacak yukarı ve geriye. Sol tarafta üç bacaklı köpek için. Derin bir nefes aldım ve boşaltırken getir sol ayağını sol elin dışında önde yere. Sağ topuk geriye uzarken göğsünü açtın ileri bir kez daha. Geniş bir nefes al. Boşaltırken it ellerle matı, sol bacak yukarı ve geriye. Şimdi eğer mümkünse dışarıdan yarım bir daire çevirerek sol bacağı getireceğiz. Nefes verirken getir, kocaman yerleştirmeyi dene, karşıya bak. Genelde eğer sağ elinle işlerini halleden biriysen sol tarafta biraz daha zor olabiliyor bunlar. Dolayısıyla kaytarmadığından emin ol. Elinden geleni olduğu kadar devam ediyoruz, tamam? Hadi bakalım, nefes al burada. Boşaltırken it sol bacağı geriye. Al derin bir nefes verirken kocaman daireni tamamlayarak getir sol ayağı yere, göğüs ileri. Geniş bir nefes al. Boşalt, it sol bacağı geriye. Son tur. Elinden gelenin en iyisini yapmaya özen göstererek geniş bir nefes al. Boşaltırken getir, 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 yerleştir. Bak karşıya. Geniş bir nefes aldın. Son kez sol bacak geriye, yukarı gitti. Ve yavaşça indirdin sol ayağı. Aşağı bakan köpeğe. Geniş bir nefes. Büyük bir boşaltma ağızdan. Bir tane daha. Yavaşça iki dizi yere doğru ağırlaştır. Kalçanı gönder topuklarına, avuç içlerini tavana doğru çevir. Küçük parmaklar birbirine doğru yaklaşsın ve buradan başı ağırlaştır yere doğru.
Gel yavaş yavaş ön kollarını omuzlarının altında yere doğru yerleştir. Avuç içlerini kocaman arala mata. Alt belini yukarıya doğru it hafifçe. Yani bazen çok düşmüş oluyorsun, hafifçe ittin. Avuç içlerin sağlam yerde nefes alırken kollarını aktifleştir. Dirsekleri yerden sıyırmaya başla. Dirsek içleri karşıya doğru baksın. Ver olduğun yerde aşağıya doğru indir dirsek içlerini. Al burada derin bir nefes. Boşaltırken it yere, dirsekler düzleşsin. Al derin bir nefes. Boşaltırken yavaşça dirsekleri yanlara açmadan indir. Son tur, al derin bir nefes. Boşaltırken it yere. Al derin bir nefes yukarıda. Boşaltırken in. Kal burada, getir. Ellerini dirseklerinin dışlarından yakala. Buradan geriye doğru uzat kalçalarını. Koltuk altların yere doğru iyice germeyi hissetsin. Bedenin yanlarındaki germeyle kal. Ve tekrar çöz elleri, yerleştir yere, aşağı bakan köpek. Sağ ayağı getir, sağ elinin dış içinde önde yere, sol topuğu yere doğru düşür arkaya. Dolan nefese yüksel. Birinci savaşçıya kollarını yukarıya doğru uza. Nefes verirken elleri getir, kalçana yerleştir. Öndeki dizi düzleştir. Al derin bir nefes. Nefes verirken katlan öndeki bacağın üzerine doğru. Gelebiliyorsa el parmak uçları bu sefer yere gelebilir. Eğer rahatsan, dizinde bir kilitlenme yoksa ve bu seni rahatsız etmiyorsa elleri kaldır yukarıya doğru ve burada kalmaya devam et. Ama zor geliyorsa el parmak uçları yerde. Dolan nefeste bir kez daha birinci savaşçıya yüksel. Kollarını açıl yukarı. Verdiğin nefeste eller yere, al sağ bacağı geriye, aşağı bakan köpek. Omuzları el bileklerin üzerine doğru taşı, plank'e yerleş. Verdiğin nefeste yavaş yavaş önce yarı yol, sonra tam yol yere doğru gel, in. Eller göğüs kafesinin iki yanında kalsın. Omuz başlarını çek geriye. Dolan nefeste önce yarım kabraya doğru yüksel. Belin rahatsa elleri sıyır yerden, kürek kemiklerini sıkıştır arkada. Başının tepesiyle ileriye uza. Eller tekrar yere gelsin. Dön aşağı bakan köpeğine. Hazır hissettiğinde sol tarafta birinci savaşçı için sol ayak sol elin içinde önde yere. Arkadaki topuğu düşür yere ve dolan nefeste birinci savaşçıya yüksel. Geniş bir nefes al gövdene doğru. Boşaltırken eller gelsin kalçaya, sol dizi düzleştir. Al derin bir nefes. Verirken katlan öndeki bacağın üzerine doğru. Eğer rahatsan burada kal. Ya da el parmak uçların gelsin mata doğru. Sırtı uzun tutmaya devam et.
Tekrar sol dizi büküp yüksel birinci savaşçıya dolan nefeste. Eller gelsin yere verirken. Al sol bacağı geriye, aşağı bakan köpeğe yerleş. Omuzlar el bileklerin üzerine plank. Nefes verirken in, geç çaturangadan ayaklarının üstünü koy yere. Eller göğüs kafesinin iki yanında, omuz başlarını çek geriye doğru. Dolan nefesi ellerle matı kendine doğru çekerek göğüs kafesini ileriye doğru taşı. Burada ayakların üstüyle itmeye devam edersen yeri belki bir parça daha yukarıya gelmen destekleniyor olacak bütün bedeninle birlikte. Geniş bir nefes al. Uzun boşalt. Ve tekrar gel mata. Aşağı bakan köpeğe yerleş. Sağ ayağını bir parça daha matın ortasında yere doğru getir. Ve ağırlığını sağ ayak baş parmağına verirken sol bacağı yukarı ve geriye doğru uzatacağım. O bacak orada kalmaya devam etsin. Sadece sağ ayaktan sıçramalar yapacağız. Yukarıya doğru. Ve burada hedefin öne gelmekten ziyade başını ve kalçanı ileriye doğru götürmek olsun. Küçük küçük sıçramalar. Yukarıdaki bacağı bükmediğinden emin ol. Onu düz tutmaya devam et. Yukarı. Belki ellerin arasını çok fazla açtın. Omuz mesafesine doğru getirmeyi dene. Bir de buradan devam et. Nefes verirken sıçra. Alırken in. Verirken sıçra son kez. Verirken in. Tekrar gel aşağı bakan köpeğe yerleş. Geniş bir nefes al. İki dizini koy yere. Kalçayı bırak topuklara. Gel bir çocuk pozuna. Omuzları bu sefer yere doğru ağırlaştır. Avuç içlerin ayaklarına doğru gitsin. Geniş boşalt nefeslerini, biraz dinlen. Yavaşça doğrul bir kez daha denemeden önce. Eğer pratiğinde el duruşu varsa bir duvarın önünde ya da matın ortasında el duruşu da deneyimleyebilirsin. Her seviyeye uygun olması için ben sadece sıçrama aşamasında tutuyor olacağım. Ama eğer pratiğinde varsa tabii ki deneyebilirsin. Tekrar gel yerleşince aşağı bakan köpek gibi. Bu sefer ellerin arasının çok fazla açık olmadığından emin ol. Deneme yanılmayla senin için uygun olan yeri bulmaya devam edeceksin. Ve eğer korkuyorsan lütfen bir duvarın önünde dene. Kaldır kalçayı yukarı ve geriye. Bir de sol ayağı öne doğru al, sağ bacağı geriye doğru uzattın. Burada hedefim öne doğru gelmek. Hatırla, arkadaki bacağı geriye doğru fırlatmak benim işime gelmeyecek. Dolayısıyla onu uzun tutmaya devam et. Yerdeki dizden sıçramaya devam et.
Bir tarafın daha rahat olduğunu hissedeceksin. Belki bu taraf senin için çok rahat değil. Özellikle benim için hiç rahat değil. Dolayısıyla ayak değiştirip belki bir kez daha denemek istersen ayak değiştirip dene. Ve yavaşça in mata doğru. Gel ve oturuşa. Tekrar sağ elini göğsüne, sol elini karnına doğru getir. İki elinin altını dolduracak şekilde geniş nefesi al. Uzun boşalt ağızdan. Bir tane daha. Arala dizlerin arasını ellerle uzan iyice ileriye doğru. Elleri çek göğüs kafesinin iki yanına. Bastır mata, sıyır gövdeyi yerden ileriye doğru uzat. Kalçayı düşür bir yanına doğru, ayaklarını ileriye doğru uzatarak yerleş matına. Eğer burada dik oturuşta kalamıyorsan, sırtın yuvarlanıyorsa lütfen bir minderin ucuna gel ya da topuklarını kendine doğru çekip dizlerini bükerek dikliği bulabilirsin. Olduğun yerde geniş ve derin nefeslere devam et. Ve yavaşça gövdenden hafifçe öne doğru uza. Sol elinle sağ bacağın neresinden yakalayabiliyorsan yakala. Gövdeyi katlamadan dik tutmaya devam et. Ve yavaş yavaş gövdeni çevir sağ yanına doğru. Sağ omuzu al geriye. Rahatsan sağ kolu geriye doğru uzat. Sanki böyle bir şeye uzanmak ister gibi. Tekrar gel dön ortaya. Sağ elini sol bacağın yanında nereye yerleşebiliyorsa oraya doğru yakalayarak yerleş. Gövdeyi çevirmeye başla sola doğru nefes verirken al sol omuzu geriye. Rahatsan aç sol kolu geriye doğru. Tekrar gel merkeze ve şimdi katlan bacakların üzerine. Sırtın yuvarlansın.
Yavaşça kaldır başı. Sırt üstü bir yatışa doğru gelmeye başla. Ayakların arasını arala ve dizleri bir sağ yanına doğru ağırlaştır. Biraz kal orada. Eğer burası az geliyorsa, biraz daha derinleştirmek istiyorsan sağ ayağını sol bacağın üzerine doğru bırakabilirsin. İyi gelmezse her zaman bir öncekine geçme şansın olduğunu hatırla. Dizleri yavaşça kaldır, bir de diğer tarafa doğru ağırlaştır. Gel dizleri çek göğüs kafesine yavaş yavaş. Kollarını kocaman sarıl dizlerine. Ve biraz böyle sağa sola doğru kendini hareketlendir, bütün gövdene, alt beline tatlı tatlı masaj etkisi yapsın. Ve derin dinlenme için nasıl bir pozisyon senin için rahatsa ona doğru geçebilirsin. Sadece 1 dakika, 2 dakika belki derin bir sessizlikte kalabilmek için. Yavaş yavaş el ve ayak parmak uçlarından hareketi başlat. Ve pratiği sonlandırmak için kendini yavaş yavaş uyandır. Bu güçlendirici pratikte benimle birlikte olduğun için çok teşekkür ederim. Eğer hoşuna gittiyse beğenmeyi unutma videoyu. Kanala abone olmadıysan abone olup beni desteklersen ilerleme kaydetmem için bana destek vermiş olursun. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kal.